Demiş, Hızır'ı görmek istiyorum demiş. Nereden geçiyor bilsem de demiş. Onu görsen diyorum demiş. İyi demiş. Hızır demiş, geçtiği yere söyleyeyim, orada git görürsün demiş. Gitmiş gitmiş. Ha, tarif eden insan yoldan geçiyor demiş. Koca yoldan geçiyor. Oradan da geçtiği zaman görürsün, orayı bekle demiş. Tamam demiş. Gitmiş, o yolu beklemiş. Bir şey gelmiş. Yılık yerin var mı? Bir alacağım telefonu. Oradan yola gelmiş. Bir ayıcı gelmiş. Elinde bir cep varmış. Ayıyı kaynadı, oynadı vereyim mi demiş. Param yok ki demiş. 5 kuruş param var demiş. Olsun varsın demiş. Ben oynadı vereyim, para olmasa da olur demiş. Serindir yaylalarımız, yaylayamazsın sen. Derindir deryalarımız, boylayamazsın sen. Ay oynuyor. Benim deryalarımız boylayamazsın sen. Bizim dillerimizden anlayamazsın sen. Demiş gitmiş. Serindir yaylalarımız yaylayamazsın. Derindir deryalarımız boylayamazsın. Bizim dillerimizden anlayamazsın demiş. Çekmiş ayısını gitmiş. Ha, akşam olmuş, adamın başına geçmiş. Arkadaşım demiş, akşama kadar beklettin beni demiş. Ben Hızır'ı göremedim demiş. Hani ya oradan geçiyor dedi ya demiş. Hiçbir şey geçmedi mi demiş. Bir ayıcı geçti demiş. Ayım oynadı veren mi dedi demiş. Oynadı ve benim param yok. Olmasın varsın oynadı veren demiş demiş. Ayıcı demiş. Öyle dedi demiş. Ondan sonra demiş, çal dedim be demiş. Oynattı ayıyı demiş. Serindir yaylalarımız yaylayamazsın sen. Derindir deryalarımız boylayamazsın sen. Bizim dillerimizden anlayamazsın sen diyor. Çaldı çağırdı gitti demiş. Ha! İşte o Hızır diye demiş arkadaş. Ne dedi demiş. Bunu dedi, bunu dedi, bunu dedi. Aa, Hızır oydu demiş. Kaybettin işte demiş. Göremeden geldin demiş. Ya. Anlayabildin mi bu sözleri?
Anladım anneannem.